Herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Bu akşam Trendyol Süper Lig'in dördüncü hafta maçında Galatasaray'ın konuğu çaykur rizespor. Galatasaray çaykur rizespor maçı başlıyor. Maç öncesi görüntüler ekranlarda. Kaptan Abdülkerim Bardakçı'dan takım arkadaşlarına motivasyon konuşması ekranda. Galatasaray'ın ilk on biri kalede Günay, savunmanın sağında Şalay, solda Eren Elmalı, ortada Davinson Sanchez, Abdülkerim. Önlerinde Lucas Torreira, Lemina, forvet arkasında Gabriel Sara, sağda Yunus, solda Leroy Sané, forvette de Victor Osimhen.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hava koşulları, tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda.
Ve hakemler ve futbolcular sahaya geliyorlar.
Gerçekten muhteşem.
Muhteşem.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Şöyle görsellere geçelim biraz. İlerleyelim.
Biraz işin son yıllarda standart hale geldiğini söyleyebilir miyiz Müjdat? Bence söyleyebiliriz Gökhan. Bence bu sistemde yük tamamen santraforun omuzlarına biniyor. Topu koruması ya da bitiriciliği yetmiyor. Ceza sahasının gerek içinde gerek dışında gerçekleşen tüm hamlelerde rol oynaması gerekiyor.
Düdük geldi, mücadele Galatasaray takımı başlıyor.
Daha büyük bir oyun düzeni yaratmak için orta sahayla bağlantı kurup herkesi oyuna dahil etmek de santrafora düşüyor.
Osimhen'in vuruşuyla Sanchez, Abdülkerim, Abdülkerim, Eren Elmalı, Leroy Sané,
Aksiyon başladı bile. Galatasaray Çaykur Rizespor'a karşı.
Lemina döndü, Şalay, Torreira, Abdülkerim Bardakçı,
Şalay, Torreira, Abdülkerim Bardakçı. Kaleyi deneyecek.
Leroy Sané kaleci,
Sert bir şut geliyor. Ali Dervişoğlu.
Ali Dervişoğlu, Alisson,
Müdahaleyle rakibinden topu kapıyor.
Osimhen, Lemina, Osimhen, Leroy Sané, Sané!
Lemina. Güzel bir pozisyonda.
Gol! Leroy Sané! Galatasaray'ın on numarası Leroy Sané'nin golü.
Harikasına bir gol. Müthiş bir bitiriş. Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Leroy Sané. bir sıfır.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Ve topu kaptırdı.
Osimhen,
Ali Kulov.
Ali Kulov,
Galatasaray hem etkili oyunu hem de oyunda tadını çıkarıyor.
Gabriel Sara, Osimhen, Sara gidemedi. Osimhen, kaleciye faul.
Karar serbest vuruş. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Sarı kart gördü Osimhen. Yapma.
Sarı kart görüyor Osimhen. Frikik kullanıyor Çaykur Rizespor. Paslaşarak kullandı Höyer. Pası Yunus Akgün girdi araya, verdi pasını Osimhen'e. Osimhen kaleci. Köşe vuruşu kazanıyor Galatasaray.
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi.
Victor Osimhen.
Buradan da bir fırsat doğdu.
Şutu korner, köşe vuruşu kullanıyor Galatasaray. Gabriel Sara ile. Sara orta. Lemina kaleci.
Muhteşem bir kurtarış. Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Sanchez'in pası, Osimhen'in pası, vuruş kaleci.
Baskıdan kurtulmak için topu
Bir köşe vuruşu daha kazanıyor Galatasaray.
Rahat bir nefes alıyor.
Gabriel Sara ikinci köşe vuruşu kullandı. Orta içeri Osimhen dışarıya. Üst ağlar.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir sıfırlık skor var. Yannis Papanikolaou.
Papanikolaou, Halil Dervişoğlu, Olawoyin, Olawoyin'le geliyor Rizespor. Kaleci Günay. Günay hemen eliyle oynadı. Osimhen indirdi topu. Yunus Akgün pası. Osimhen'e pas. Osimhen kaçacak. Osimhen dışarıya. İnanılmaz bir gol kaçıyor Osimhen.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Mithat Pala. Höyer. Yannis Papanikolaou.
Seri paslaşmalar.
Torreira, Torreira, Torreira.
Hale geldi. Halil Dervişoğlu.
Halil Dervişoğlu pas hatası. Şimdi Torreira'nın pası. Osimhen. Osimhen ne geliyor Galatasaray? Osimhen. Osimhen ortası. Defans pası. Sonra vurdu kaleci. Osimhen bir kafa kaleci. İlk yarı sona erdi.
Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz
İlk yarıda Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğü var Çaykur Rizespor karşısında.
İlk yarıyla olanlar hakkında düşünceleri neler? Galatasaray oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu.
Evet.
Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor.
Kaçırdı. Olmayınca olmuyor.
İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Şöyle.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
İkinci yarıya Rizespor takım başlıyor.
Yeniden bir aradayız. Şu ana kadar maçın Belirleyen şey atılan gol oldu.
Ee, karşı karşıya pozisyon. Günay top ağlarımızda.
Kusursuz bir gol!
Ali Sowe.
Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Rizespor beraberliği yakalıyor bir bir.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor. İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Osimhen.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Sara gidemedi. Gabriel Sara.
Kemerleri bağlama zamanı. İnişli çıkışlı bir maç izleyeceğiz gibi görünüyor.
<clears throat> Pası geçmedi.
Can sıkıcı bir vurgu. Samet Akaydın. İlgi çekici bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi görünüyor.
Samet Akaydın.
İki takımın birbirine zıt olan moralleri bir anda tam tersine dönebilir.
Osimhen'e pas. Osimhen. Osimhen. Osimhen vuramadı.
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı. Güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olmayabiliyoruz.
Köşe vuruşu kullanacak.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Osimhen çıktı. Icardi mi girdi?
Enfes müdahale.
Osimhen çıktı. Icardi girdi.
Çaykur Rizespor için kontratak fırsatı.
Otomatik değişiklik böyle oluyor.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Ayak koydu. Takım arkadaşını yolladı.
Icardi'ye pas. Leroy Sané'den geçmedi. Leroy Sané tekrar aldı topu, verdi pasını.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Geçemedi Icardi'ye.
Yannis Papanikolaou. Halil Dervişoğlu. Aradan gönderiyor.
Icardi. Icardi döndü Leroy Sané'ye.
Leroy Sané topla buluştu. Icardi.
Sané pas Icardi ve gol!
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde.
Mauro Emanuel Icardi'nin golü.
Karşılaşmada dengeler aniden değişebilir.
Galatasaray. Aa, offside. Offside'e yakalanıyor Icardi.
Derken ofsayt bayrağı havada. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Bir anda gol sandık ama offside'e takıldı.
Yardımcı hakem doğru karar verdi. İki hakem arasında anlaşmazlık var gibi duruyor ama orta yolu buldular.
Gabriel Sara çıkıyor.
Vedat Muriç.
Zaniolo oyunda. Sara'nın yerine.
Galatasaray bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı.
Høyer.
İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Icardi kaçıyor.
Icardi!
Icardi ve gol! Bu kez gol!
Galatasaray'ın golü!
Mauro Icardi.
Yeniden öne geçiyorlar.
iki bir.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar. Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek
Mauro Icardi. Zaniolo'nun pası Icardi'ye.
Galatasaray öne geçiyor.
Icardi üçüncü gole gidiyor. Icardi.
Şut çekiyor.
Icardi vuruyor kaleci.
Güzel bir koşuyla başladı.
Köşe vuruşu.
Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar. Icardi bu koşular için uyku hak ediyor.
Aa, out. Out'a gitmiş top.
O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var. Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşısına çok daha hızlı geçmesi gerek. Pas geliyor. Şuta çeviriyor.
Icardi. Bir gol daha.
Fark iki oldu. Daha sonra gelecek gibi görünüyor.
Mauro Icardi. üç bir. Mauro Emanuel Icardi.
Evet, sorumluluğu tamamen böyle pozisyonlarda hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
doksan artı ikide geldi gol. Icardi. üç bir oldu maç.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Icardi karşı karşıya.
Bilirse enfes bir Icardi.
Icardi vurdu, direkten döndü.
Yannis Papanikolaou.
Icardi vuruyor, direkten dönüyor ve Galatasaray üç bir kazanıyor. Mauro Icardi'nin iki golü, Leroy Sané'nin bir golüyle
Hem ayakları yere basan
Os Rizespor'u üç bir mağlup ediyor.
işi bitirdiler.
Ve maçın futbolcusu Icardi maçın oyuncusu oluyor.
Maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.
Aynen, iki golün sahibi Mauro Icardi.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun? Galatasaray yetenek avantajını sonuna kadar kullandı. Doğru tempoyu erkenden yakaladılar.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.